Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Bursin çocukları hep yuru, yurt dışında geçti sürekli, yani bir hayat kurduk. Ee, kal, e, kalp aynı, kalp aynı hesa-, e, hesaplıyoruz. En, en uzun kalbim yer ise İstanbul oldu. Amerika'da da on bir sene kaldım dedim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizler bölge hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Ve anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve sizleri çok seviyorum. Bay bay.